Ben Güre Cumhuriyet Camii İmam Hatibi Yunus Hoca. Büyükşehir Belediye'mize camimizi yaptığı temizlikten dolayı teşekkür ederiz. Bu gibi e, hizmetlerinin e, milletimiz, halkımız için faydalı olacağına inanıyoruz. Allah sizlerden razı olsun.
Büyükşehir Belediye Başkanı aracılığıyla buranın temizliğini her yıl bir iki kez yaptırıyoruz ve onlara da teşekkür ediyoruz. Bizim sorunlarımızı çözmeye çalışıyor.
Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışma rutin cami temizlikleri var. Memnunuz.
E tabii bu temizlik işleri iyi. Kendimiz yapıyorduk daha önce. Hamdolsun, Allah razı olsun, yani belediyemiz ilgileniyor. İyi de oluyor, yük kalkıyor üzerimizden. Cemaatimiz de memnun. Başkanımıza da çok selamlar. Allah razı olsun.